O işte bak, dilin yetersizliğinden bahsetmiştik ya ilk programda. Dil bazen yetmiyor. Şimdi ego benim tanımlarımla yola çıktığımızda sana verilmiş bir ekipman. Seni hayatta tutmaya yarayan, zarar görmeni engellemeye çalışan, sağ salim mümkün olduğu kadar daha konforlu bir şekilde bu dünyadan gitmene yardımcı olacak bir ekipman. Benim gözümde ego dediğiniz şey o. İşte dilin yetmediği kısım burası. Bencillik var, benlik var, kendincilik var. Yani bu o kadar bir alt kadrodan bahsediyoruz ki. Şerife'nin bahsettiği ego yapmak, yani ben buyum, ben üstünüm, ben höt, ben buna layığım, ben şuna layığım kısmına giriyor. O egodan, yani egodan bahsettiği şey, ego diyor ama bahsettiği şey ortaya koyduğu kibir. Üstünlük, ulaşılamazlık, zarar görmezlik, hak edişte en üst nokta falan. Kendin olmak sadece kendin olmaktır. Kendi değerini kendin biçmişsindir.
Ben benim dediğim gibi.
Yani sen kendi değerini biçmişsindir. Kendine bir değer biçmişsindir. Ve ona samimi bir şekilde sıkı sıkı onu tutunuyorsundur. Yani buyum ben. Bunun üstünü bende aramayın, bunun altını da bende aramayın. Dır kendin olmak. Diğer kısım, ego yapmak dediği şey o kibirdir. Yani ego yapmaktan kastettiği şey o. Kibir. Ben ona da layığım, ben buna da layığım, ben evet en üstüne layığım yani. En layık benim bu dünyada. Öldüm cennete de ben layığım. Yani hepiniz cehenneme gidebilirsiniz ama ben cennete layığım. Yani o kafada da şeydir, o kibirdir. Şeytanın da en sevdiği günahtır. Çünkü çok işe yarar.